Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Cumburlop. Uuu, çok güzel. Denizin altı çok güzel ama nefesim tükenecek. Nefesim tükeniyor. Nefesim tükeniyor. Kaç, kaç. Hayır arkadaşlar, arkadaşlar canım azalmasın, canım azalmasın. Oh. Tamam, çıktım arkadaşlar. Şimdi adadayız herhalde. Şöyle bakılırsa. Evet, adadayız. O zaman burada bir iki gece kalalım ya. Sonra şeye gideriz. Normal köylerin olduğu yere. Köy bulursak orada kalırız. Aa, sen çok, çok yerim sen, yerim ben seni. Neyse arkadaşlar ya. Uğraşmıyoruz. Hadi. Şuradan bayağı bir odun toplayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben odun toplayıp geliyorum. Zamanımız azalıyor çünkü odun toplamaklarla zamanımızı harcıyoruz. Ben bir odun toplayıp geleyim. Arkadaşlar uzun bir sürenin ardından kırdım 34 tane. Bunlardan hemen bir şey yapalım. Odun ay. Hemen hemen hemen. Al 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 al. Oğlum niye almıyorsun? Teker teker niye alıyorsun? Teker teker alma. Neyse arkadaşlar ya, of çok. Allah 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 Allah. Ne oldu, bir şey mi oldu oyuna ya? Çok kasıyor. Heh. 2.64'lük bir 8'lik odunumuz var. Güzel bence arkadaşlar. İlk evi nereye yapacağımızı seçelim. Gel pis, gel pis diyorum ya. Şöyle deniz manzaralı olsun mu? Uyandığımızda denize baksın mı arkadaşlar? He? Öyle olsun bence. Şuraya yapalım. Şuraya şöyle yaparız. Havada kararıyor zaten. Acıktım da. Neyse. Hemen yapalım şöyle. Hop hop. Ay. Biraz kötü bir ev olacak arkadaşlar. Şu kumun uyumuna şey yapacağım. 64 de az odun değil. 64'lük bir de. 128 tane odunum var. 8'leri saymadım. 2.64'lüğü saydım. Böyle yeter bence. Bu kadar bir ev yeter bize. Başımızı sığdıracak kadar yeter. Hava da kararıyor ya.
Hemen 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 hoppa. Hoppa lan. Ya. Daha üst katını yapacağız bunun. Arkadaşlar maalesef gece zombilerle savaşacağız. Aa, geldi bir tane şey. Böyle bir saçmalık yaptım ben. Neyse kırmayayım artık. Of ya. Nasıl yapabilirim bunu? Arkadaşlar hepsi de geldi şu an ya. Bak tek sizin için arkadaşlar. Çık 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 çık. Benim taktiğim bu arkadaşlar. Normal niyetim ben. Bence yetmeyecek arkadaşlar. Bence yetmeyecek sizce. Ne oldu? Arkadaşlar bence yetmeyecek. Tam yetti. Şu fazlalıkları da keselim. Gel baba. Şunun kafasındaki şeyi alabiliyorsak arkadaşlar. Öldürdüm ben bunu. Gel baba gel gel gel. Babana gel, babana gel. Arkadaşlar öldüreceğim bunu. Öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Hayır hayır hayır. No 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 no. No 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 no. Lan Allah senin cezanı versin. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar sessiz olun. Of ya. Kapı yapabilir miyiz acaba? Dur, kapıya yetecek kadar şeyimiz var mı? Bu ne lan? Ne? Araba mı? Ne? Araba nasıl var ya? Neyse. Kapı, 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 kapı.
Arkadaşlar çok dikkatli olmalıyım derken önüme zombi çıktı ya. Öleceğim, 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 öleceğim. Kaç. Run. Dur, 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 dur. Abi gider misin? Abi lütfen. Abi bak seninle uğraşmak istemiyorum. Sen tatlı bir zombiye benziyorsun. İlla seni öldürmem mi gerekiyor ya? İlla seni öldürmem mi gerekiyor? Arkadaş olabilirdik ya. Arkadaş olabilirdik. Ben ne dedim sana? Creeper evime gelip inşallah patlatmaz. Oh. Eve kaç. Burada sürü var abi. Ordu var burada. Ordu, ordu, ordu. Kaç, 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 kaç. 6 tane odunla yetiyor bence. Ben öyle biliyorum. İyi kötü bir kapı yaptık ya. Arkadaşlar şimdi kapımızı yaptık. Bakalım. Zombiler hala orada mı? Öldürsem. Canım azalmış, neyse. Zombileri öldürelim. Koş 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 koş. Dur. Creeper'ı patlatsak bunlar ölür. Creeper patla abi. Bak zombi öldü ama ben de öleceğim. Karpuz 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 karpuz. Muzlu oralet. Allah. Of ya. Arkadaşlar öldüm ya. Of. Hemen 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 hemen. Size eğlendirmek istiyorum ama çok zor. Ama sizin için ben bu zoru başaracağım. Baba baba. Gel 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 gel. Gel babana gel. Sen suyun içine mi gireceksin? Büyütme suyun içine gireceksin. Allah.
Ay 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 ay. Ben şunu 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 şunu. Arkadaşlar eşyalarım da gitti. Ben de gittim. Lan. Of ya. Ama öldüreceğim hepsini. Merhaba. Gel peşime takıl. Geliyor arkamdan sesleri duydum. Kaç kaç eve kaç eve kaç eve kaç. Eve kaç eve kaç. Hayır hayır hayır, creeper creeper olmaz, creeper olmaz. Arkadaşlar 5 dakikamız kaldı. Hayır patlama <laughs> patlama. Sizin işiniz bitti mi lan şimdi? Yakınlarda köy olmalı. Zombi köylü de doğmuş. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu video çok saçma bir videodu. Kaçtım mı? Kaçtım mı? Kurtuldum, tamam. Artık dışarıdan. Evimi bıraktım. Orası köy mü bana mı öyle geldi? Orası köy mü bana mı öyle geldi? Orman mı yanıyor? Orman yanıyor. Söndür söndür söndür. Orman yanıyor. Orman yanıyor arkadaşlar. Orman yanıyordu yani. Ama ormanı söndürdüm. Ormanlarımızı yakmayın. Arkadaşlar bu yani zombi falan gerçek değil. Sadece bir oyun bu. Küçük yaşta kişiler lütfen izlemesin. Kardeşiniz falan varsa korkabilir zombilerden, iskeletlerden. Ama benim kardeşim korkmaz diyorsanız size bağlıyım. Sonra da bana kızmayın ama. Niye çektin diye ben yaptım uyarımı. Sabah ne ara oldu ya? Şöyle gezelim bir arkadaşlar. Zaten 3 dakikamız kaldı. Hemen hemen al al karpuz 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 karpuz. Benim karpuzlarım vardı ya. Niye ben karpuz yemedim?
Aa Pantişko gel lan buraya. İçinden ne çıkacak senin acaba? Bas bas bas. Hoppa. Ay madene düştük. Şuradan yukarı çıkabilir miyim? Çıkamam. Of. Ay. Ya. <laughs> Yine düştüm ya. Biraz düşmeyeceğim. Pandişko. Şöyle geldik. Buralarda kapanışı yapabiliriz. Şöyle bir kapanış yapalım. Ama arkadaşlar çok az ya. Çok az şey yaptık. Kendimizi kastık. Söz arkadaşlar, bugün daha bir tane daha video atacağım. Minecraft videosu. Bu birinci bölümdü. Şurada videoyu kapatabilirim. Deniz arkamda olsun. Arkadaşlarım <laughs> dizileri var diyordum. Arkadaşlar şimdi videoyu kapanışa geçtik. Şöyle karakterimi de göstereyim size. Karakterim bu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.